Whee! Pistol pistol. An lan dül Dülüye girdim. Ee, öyle elinden alırlar kardeş. Öyle elinden alırlar. <laughs>
Helal.
Aa, oradan volt atmış. Ben öldüm büyük ihtimal.
Pol Pola yardım. Helal lan. Çok iyi.
Ya ne yardımı ya?
Ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Tamam, doğru. Oldu bu sefer.
Bu silah bu kadar güçlü olmamalı ya. Bu silah bu kadar güçlü olmamalı ya.
Arkadan garaja geçsen onun arkasından nak alırsın bence. Hiç hiç bilmiyorlar çünkü seni. Açık, öbürü de açık.
Helal.
G G's.
Helal.
Ya burada beni naklamazsa merdivenden koşarken.
Gördün mü Apo?
Gö görmedim ya. Tam geçiyordum biliyor musun?
E git yayından bak. O kadar diyorum sana.
Sol sende,
üç kişi burada. üç kişi burada. üç kişi burada. Hiçbir şey yapamam.
Sağ ol, sağ.
Kardeşim ben biraz feciyim. Bir daha
Abi bu adam seni nereden biliyor oldu mu?
Ya nasıl vuruyor ya Burak?
Sıkıntı yok.
E, yukarıda mı? Şurada mı?
Ha, ha orada mı?
Karaktersiz karaktersiz.
O da orada üstündeydi. Vurduğun adamın üstünde. Helal.
Atayım mı flash? Evde misin?
Ön üst katta mı lan Marco?
En üst kat sağacağım. Abi. Ananı satayım. Gitti mi lan bu arada? Bir şey olamaz ya. Hadi oğlum.
O ne lan, nasıl öldü o?
Derim var ya.
Oy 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 oy. Allah kahretsin, kulübe alın lan bunu.
Önümüzde araba var, önümüzde araba var, önümüzde araba var. Durdular beyler, biz de durduk. Dört kişiler. Nak olun artık, neyitler geliyor.
Nate geliyor, Nate geliyor.
Biz de atalım. Aman.
Üç tane var, üç tane var. Last.
Let's go.
Nerede lan böyle?
Wow, bom! Hayır, orayı ben daha önce düşündüm.
Oo.
Oy!
Oy! Asistarım dur asistarım asistarım.
Drop düşüyor.
Bura bura olur.
Allah! Sıkıntı kere. Adam Abi çok korktum.
Nasıl motorla öldürdüm adamı?
Abi çok korktum. Kapıyı aç Veysel abi. Av.
Ee, peki.
Oha lan gemi var ya.
Nerede nerede?
on beş. on beş der bak.
Onun avradını.
Oy, bir klip alsanıza beyler.
Yat aşağı.
Ay! Ananı avradını.
Çok feci fight atıyorlar bu arada o tarafta. Oo, siktir.
Ne oldu?
Mert arabadan bomba
Bomba çarpınca titredim. Titreyince de F'ye bastım.
<laughs> Alamaz.
Alabiliyor muyum?
İki tane nakladım.
Lan bu tarafını aşmazlar mı acaba? Ananı avradını. Dıkşın, dıkşın, dıkşın. Grav, grav. Dıkşın, dıkşın. Yani ne yapıyorsun yani?
Ne yaptın lan? Ay!
Geliyor. Arkadan araba geliyor. Ne yapıyorsun ya? Kollarex hoş geldin kanka. Gitmiyor.
O ne lan?
<laughs> Nasıl patlamadı lan ona? Helal lan.
Salak.
Yıkıldı adam.